Kendisi Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir bir pirimiz var bizim yani. Sen secde ararsın, secde sendedir diyen bir pirimiz var bizim. Nevşehir'de Hacı Bektaş'a gittiğimizde bir şeye dikkat ettim. Orada rehberler var, UNESCO, öğrenciler yani. Ezberi öğrendiklerini oradaki gelen dünyadan gelen tüm misafirlere anlatanlar var. Burada bir art niyet yoktur aslında gençlerde, öğrencilerde. Öğrenciler okuduklarını anlatıyorlar yani. Ama bir kulak verdiğimizde kazanın anlamını olsun, delikli taşın anlamını olsun böyle çok yalın ve basit anlattıklarına inanayım ben yani. Uzatmayayım. Yani bir taraftan UNESCO olması Hacı Bektaş'ın iyidir. Dokunulmazlığı vardır dünya açısından. Diğer taraftan da onun içini boşaltma gibi bir olgusu olduğuna inanayım ben yani. Hacı Bektaş pirimizdir. Ama pirimizi pir yapan yoldur. Yani bu öğrenciler yolu anlatacak kapasitede değiller yani. Bunu anlatanlar aşıklardır. Bunu anlatanlar dervişlerdir. Bunu anlatanlar halk ozanlarımızdır. Şimdi biraz tuhaf gelecek ama neoliberalizm politikası budur yani. Öncelikle sahiplenir orayı, bir dokunulmazlık bir çerçeve içerisine alır. UNESCO gibi. Ardından da AKP'nin, hükümetin Hacı Bektaş Alevi Kültür Cemevi Başkanlığı oraya girer ve Aleviliğin, Hacı Bektaş'ın aslında içini boşaltır. Ama buna biz Alevi toplumu olarak, biz Aleviler olarak biz yola tapmışız yani. Sen istediğin kadar <laughs> türbesinin başında otur veya onu yöneltmeye kalk. Biz o yolun talibiz. Biz gerçek talipleriz. O yüzden bizim aşıklarımız, ozanlarımız, ulu ozanlarımız hiç bitmeyecek. Hiç bitmeyecek. Biz en son, biz Alevi toplumu olarak en son bizim ozanımız Hüseyin Acun oraya gitti. Biz pirimizin yolundayız dedi. Burası sahipsiz değil dedi. Ve de oraya emanetini koydu, gitti. O yüzden Alevi toplumunun istediğiniz kadar Alevi toplumuna Aleviliği ortadan yok etmeye çalışın. Sağ olsun dostlarımız, ister HDP, işte DEM Parti'den olsun, ister CHP olsun, işte Kemal Kılıçdaroğlu, artık kimse. Geldiler orada konuşmalarını yaptılar. Sağ olsun, var olsunlar. İyidir. İyidir de bizim kimseye ihtiyacımız yok. Bizim daima Tarih boyunca daima aşıklarımızdır, ozanlarımızdır. Bizi bugüne getiren, bundan sonra da götüren ozanlarımızdır. Biz aşıklarımıza, ozanlarımıza sahip çıkarsak zaten yolumuzun ışığı açık yani, yolumuz açık. Böyle derim. Tüm Alevileri de katletseniz dünyada, Aleviliği silmeye de çalışsanız bu olacak iş değil ki. Çünkü biz yolun talebiyiz yani. Biz bireylere, secdeye, mezara, taşa tapmıyoruz. Biz şeytanı <laughs> taşlamıyoruz yani. Bizim yolumuz var. Aslında bunu bir ay önce paylaşacaktım. Elim yetmedi. Şimdi nasip oldu. O yüzden özellikle de Alevi gençlerine buradan söyleyeceğim bir söz var. Hacı Bektaş'ı iyi dinleyin. Sendedir sende dediği zaman hak da sendedir, hakikat da sendedir. Aşk ile.